Herkese merhabalar. Herkese Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Geçen seneden hatırlarsınız. Abdülhamit Alp'in her güne bir hediyesi vardı. Bugün de yine devam ediyor. Şu an Abdülhamit Alp ilk günün hediyesini seçmek üzere. İlk gün onu mu seçmek istiyorsun bir tanem? Bugün sadece bir tane hakkın var. Aç bakalım hediyen neymiş? Çok merak ediyorum.
Açamıyorum.
Uğraş biraz. Evet, Abdülhamit Alp şu an hediyesini açıyor.
Oynamıyorum.
Bakalım. İnanmıyorum.
Bir daha mı açacağım?
Hayır, bugün bir tane hakkın vardı ve bugün bir tane oyun hamuru kazandın.
Şimdi ne kazanacağım?
Şimdi arkadaki şey var ya güzelim. Kavanoz. Onun içinden günlük bir tane bir görev seçmemiz gerekiyor. Onu seçeceksin, tamam mı?
Anne bundan bir tane daha alayım.
Hayır. Bugün bir tane kavanozunu ver bakalım. Kavanozunu ver.
Betül teyzemden gelince de mi alacağım?
Yok.
Neden?
Bugün sahura kalkacağız ya yine. Bu arada arkadaşlar Abdülhamit Alp bugün tekne orucu tuttu. Onu tebrik ediyorum. Onunla gurur duyuyorum.
Yırt bunu, yırt, yırt.
<coughs> Evet, ilk günün hediyesi oyun hamuru çıktı. Hoppa, kağıtlarını. Bakalım hamuruna. Çok güzel. Rengine bayıldım. Hadi görev kutundan bir tane görev seç. Aç bakalım ne yazıyor. Heyecanlı mısın görevin için? Bugün ilk görevini yapacaksın. Ramazan deyince aklına gelenlerin resmini çiz diyor. Ramazan deyince senin aklına ne geliyor Abdülhamit Alp?
Bayram kutusu.
Bayram kutusu. Başka neler geliyor peki?
60 TL Betül'ü.
Ya, hayır, güzel güzel söyle bir tanem. Ramazan deyince senin aklına ne geliyor?
Timsah.
Başka?
Tayland.
Cami, oruç, namaz, iftar, sahur.
O ne ya?
Bunlar da gelmesi lazım. Değil mi? Hadi gel şimdi Ramazan'ı anlatan bir hediye, resim çizeceğiz seninle. Bugün ilk görevimizi yapacağız, tamam mı?
Anne, biraz Kalbini at.
Evet, şimdi bugünkü ilk görevimiz neydi Abdülhamit Alp? Ramazan deyince aklına ne geliyordu, değil mi?
Evet, oyun hamuru.
Şimdi, evet, ilk günkü hediyemiz oyun hamuru. Şimdi buradaki boş sayfaya Ramazan deyince aklına ne geliyor? Onları çizmeni istiyorum senden. Ramazan deyince aklına ne geliyor?
Tutti.
Biz gece neye kalktık mesela bugün?
Sahura.
Evet, sahurda ne yaptık hep birlikte?
Yemek yedik.
Evet, çizelim mi beraber yemek yiyen insanlar?
Evet ama ben insan çizemiyorum.
Sana yardımcı olmamı ister misin?
Bak şöyle kafa, şöyle burnu,
Ama nasıl istersen, istediğin gibi çizebilirsin sen.
gözleri,
Nasıl hayal ediyorsan o şekilde çizebilirsin.
şöyle kafa, şöyle saç, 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 şöyle kızım bak. Hulk, Hulk yemer yer.
Hulk mu oldu?
Hı hı.
Bak şimdi ben ne çiziyorum?
Sahura mı çiziyorsun?
Yok. Ne çiziyorum sence?
Cami.
Evet.
Aa, şu camiden gibi. Cami, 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 cami. Kubbesini yaptın mı?
İşte yaptım. Bak bir cami çizdim. Ramazan deyince aklına cami geliyor mu?
Evet.
Evet. Başka neler geliyor?
Kubbe.
Kubbe. Evet, caminin kubbesi. Peki caminin içinde neler var senin için?
İçi kubbe.
İçinde neler var senin caminin içinde? Hediyeler var değil mi?
Hı hı.
Bugün ilk günkü hediyemizi aldık. Ne çıkmıştı?
Oyun hamuru.
Çak.
Çit. Çit.
Peki başka Ramazan deyince aklına ne geliyor?
Ama gel bir. Bu nasıl ya? Böyle miydi?
Hı hı.
Oldu mu?
Oldu.
Olmadı anne, yap yap.
Bak.
Ne yaptı?
Hoş geldin Ramazan. Yazayım mı?
Hı hı. Bakayım. Ha, iki tane var.
Şimdi yazı yazıyorum ben.
A, L, B, C.
Bak, hoş geldin Ramazan yazdım. Başka ne yapalım?
Bunu.
Aklına ne geliyor Ramazan deyince?
Bir tane uzay arabası.
Allah Allah.
<laughs>
Acaba uzay deyince aklına gelmesi gerekmez mi ki bunun?
Gerekir. Gerekir, gerekir, gerekir.
Hoppa.
Bakalım bir.
Şu da şöyle direksiyonu.
Bir tane de korna. Bu ne?
Al bakalım.
Korna mı?
Evet.
Bir tane.
Arkadaşlar, Ramazan'ın ilk gününden hepinize sevgiler. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Bizi takipte kalın. Diğer günlerde de çok güzel hediyelerimiz olacak Abdülhamit Alp'e, değil mi?
Hı hı.
Görüşmek üzere.
Bir tane dersimi başlıyor. Dersimi başladı. Dersimi başladı.
Bir tane bana bakar mısın?